Bu ülkede üretmek sorun değil, satmak imkansız. Önce Togg'u milli gururumuz diye vitrine koyuyorlar. Alkış kıyamet. Sonra satış zamanı gelince vergi sopasını indiriyorlar. Sen üret ama sakın satma. Alkış al ama gelir elde etme. Şov yap ama sahneye çıkma. Hızlışarj kanalından selamlar. Ben Hüseyin Kızıloğlu. Bu içeriği hazırladım çünkü artık sabrım taştı. Size Togg'un neden bu kadar pahalı olduğunu anlatmayacağım. Sadece bu sistemin yerli otomobil hayalini nasıl gömdüğünü tek tek belgeleriyle gayet sert, korkmadan, çekinmeden anlatacağım. Togg T on X fiyatları güncellendi diye basit bir haber gibi geçmeyin. Bu fiyatlar artık milletin cebini yakmaktan öte Togg'un geleceğini yutacak seviyeye ulaştı. bir Ağustos iki bin yirmi beşte Trumore uygulamasında açıklanan fiyatlara bakalım. Standart menzil T on X V bir R W D modeli bir milyon sekiz yüz altmış iki bin. Uzun menzil V bir R W D iki milyon yüz yetmiş iki bin. En üst seviye V iki R W D uzun menzil modeli ise iki milyon üç yüz altmış üç bin. Trumore anahtar teslim fiyat iki milyon dört yüz yirmi sekiz bin. Aradaki kırk yedi bin liralık marjla birlikte Togg yüzde yirmi beş Ö T V diliminin tavanına toslamış durumda. Yani vergi sistemi nefes alacak yer bırakmamış. Bu fiyatı belirleyen ne yazık ki teknoloji ya da donanım değil, kağıt üzerindeki bir rakam. Matrah. iki bin yirmi üçte satışa çıktığında en uygun versiyon dokuz yüz elli üç bindi. iki bin yirmi dörtte bu rakam bir milyon dört yüz kırk bin oldu. Şu anda aynı versiyon bir milyon sekiz yüz altmış iki bin. Bu artışın nedeni sadece enflasyon değil, sistematik bir vergi kıskacı. Ö T V dediğiniz vergi aracın vergisiz fiyatına bindirilir ve matrahı bir lira bile aşar aşmaz vergi dilimi bir anda fırlayabilir. Yani bin liralık bir artış bile araca iki yüz elli bin liralık ek yük bindirebilir. Bu vergi düzeni üreticinin önüne taş değil duvar koyuyor. Vatandaşı da henüz kontağı çevirmeden ekonomik çöküşle tanıştırıyor. Otomotiv sektörü artık kalkınmanın değil, caydırıcılığın simgesi haline geldi. Sistem öyle işlemiş ki üretene tereddüt, alacak olana vazgeçme, yatırım yapana da pişmanlık hissi veriyor. Sektör ileriye değil geri vitese takılmış gibi. Türkiye'de otomobil üretmek artık teknoloji işi değil, sabır testi. Çünkü bu sistem inovasyonu teşvik etmek yerine daha baştan hevesi törpülüyor. Böyle bir vergi yapısıyla otomobil üretmek yangına su değil benzin taşımak gibi. Ne üretici kazanıyor ne vatandaş biniyor. Kazanan sadece dosya üstündeki yüzde hesapları.
Elektrikli araçta en pahalı kalem batarya ve bu maliyet toplamın neredeyse yarısı. Togg, Siri ortaklığıyla bataryayı burada paketliyor olabilir ama içindeki hücre hala dışarıdan geliyor. Yani aslında dışı yerli, içi ithal bir ürünle karşı karşıyayız. Bu tabloyu birileri yerli üretimle fiyat düşer diye pazarlasa da dövizle alınan hücreyle fiyat nasıl düşsün? Maliyet ortada, vergi burada. E fiyatı indirmek için elde ne kaldı? Bu denklemde üreticinin eli kolu bağlı. Tüketiciye de sadece uzaktan bakmak düşüyor. Togg'un tüm versiyonlarında N M C batarya kullanılıyor. Yani enerji yoğunluğu yüksek, maliyeti de bir o kadar ağır bir sistem. Ama mesele bataryanın ne kadar güçlü olduğu değil, fiyata nasıl gömüldüğü. Çünkü bu ülkede otomobilin fiyatını batarya değil matrah belirliyor. Sen ister dünyanın en verimli hücresini koy, ister kumanda pili tak, matrah sınırını bir kuruş geçti mi maliyet tokatı yapıştırıyor. O yüzden bu arabaya ne koyduğun değil, maliyenin ne aldığı konuşuluyor. Teknoloji konuşmadan vergiyle boğuluyoruz. Ve şu açıklamaya dikkat. Maliye Bakanı çıkıp bu Ö T V düzenlemesini cari açığı kapatmak için yaptık diyor. Bu cümle aslında bütün sistemin özüdür. Yani ekonomiye yerli otomobili pahalandırarak toplayacağız deniyor. Bunu duyunca insanın aklına ister istemez şu geliyor. Bir taraftan yerli üretim teşvik ediliyor gibi yapılıyor. Diğer taraftan o yerli üretim daha satılmadan vergiyle kelepçeleniyor. Bu bir çelişki değil, bu bir tuzak. Çünkü burada olan şey sadece alıcıya değil, üreticiye de sen bu işe girme mesajı vermek. Böyle bir ortamda kimse cesaret edip yeni bir yerli otomobil geliştirmez. Zenginler neden bu sektöre girmiyor? Çünkü ortada kazanç modeli değil, zarara ortaklık var. Bugün Togg gibi arkasında devlet desteği olan bir markayı bile köşeye sıkıştıran bu vergi rejimi bağımsız bir girişimciye neler yapar kim bilir? Hangi aklı başında yatırımcı göz göre göre batacağı bir sektöre para gömer? Adam biri çıkıp şöyle soruyor ve haklı. Ben ithal dövizle batarya getireceğim. Onu monte edeceğim. Üzerine Ar Ge koyacağım. Mühendislik ekibi kuracağım. Sonra da kendi ürettiğim arabayı koyulan vergiler yüzünden satamayacağım. Öyle mi? Hadi oradan. Yani sistem diyor ki yap ama satamazsın. Üret ama binemezsin. Çalış ama karşılığını alma. Böyle bir ortamda kim yatırım yapar? Hangi girişimci bu kadar öngörüsüz ve cezalandırıcı bir iklimde uzun vadeli plan kurar? İşte bu yüzden Türkiye'nin zenginleri bu sektöre sadece uzaktan bakıyor. Çünkü herkes biliyor ki otomotiv yatırımı yapmak bu sistemde akıl değil cesaret işi. Ve ne yazık ki bu cesaret vergiyle eziliyor.
Bu sistem tam anlamıyla çelişkilerle örülü bir tiyatro. Önce Togg'u milli gururumuz diye vitrine koyuyorlar, alkış kıyamet, sonra satış zamanı gelince vergi sopasını indiriyorlar. Hani yaptın ama satamazsın der gibi. Sanki halkın bineceği otomobili üretmemizi değil, üretmiş gibi görünmemizi istiyorlar. Togg'un yola çıkması değil, vitrinde poz vermesi isteniyor. Bu sistem önce helal olsun yaptınız diyor, sonra da ama kimse binmesin. Çünkü vergisini öyle bir bindireceğim ki millet yanına yaklaşamaz diye cezayı yapıştırıyor. İşin özeti şu: üretince kahramansın, satmaya kalkınca düşmansın. Togg'un fiyatı teknolojiyle değil, öngörülemeyen vergi tuzaklarıyla şekilleniyor. Her yenilik bir vergi barajına çarpıyor. Her yatırım çifte standartla tıkanıyor. Her plan vergi cetvelinin kaleminden doğuyor, maliye mantığıyla ölüyor. Bu sistemin adını artık net koyalım. Bu elektrikli dönüşüm falan değil. Bu milletin gözünün içine baka baka umut pazarlayan ama arka planda o umudu sessizce boğan bir düzenin ta kendisi. Kağıt üstünde çevreci, yerli ve milli ama gerçekte yatırımın önüne duvar ören, üreticiyi cezalandıran bir finansal mühendislik faciası. Bu gidişle Togg satılamaz hale gelmeyecek. Anlatılamaz hale gelecek. İnsanlar bir gün bir hayaldi gerçek oldu diyeceklerine bir fikirdi vergiye gömüldü diyecek. Ve zamanı geldiğinde biri çıkıp ne oldu bu Togg'a diye sorduğunda cevabı çok net olacak. Satılamadan susturuldu. Ama mesele sadece Togg değil. Bu tablo Türkiye'de yerli ve bağımsız otomobil hayalinin topyekün boğulması anlamına geliyor. Sadece Togg değil, bu sistemde doğacak her yerli girişim daha bebekken vergiyle boğulmaya mahkum. Yani biz sadece bir arabanın değil, bir sektörün ciğerine basıyoruz. Bugün bir otomotiv girişimcisi üretim için fabrika kurmak istese dövizle batarya ithal edecek, mühendis çalıştıracak, montaj hattı kuracak, lojistik, yazılım, satış ağı organize edecek. Sonra ne olacak? Vergi düzenlemesiyle bir gecede araçları üç yüz, dört yüz, beş yüz bin lira fırlayacak. Üstelik bu artıştan üreticinin cebine hiçbir şey girmeyecek. Böyle saçma bir denklem olur mu? Ve sonra dönüp bu sektöre yatırım gelmiyor diye yakınıyoruz. Gelmez kardeşim. Çünkü vergi sistemi yatırımcının önüne sadece duvar örmüyor, kazdığı çukurdan çıkmasını da yasaklıyor. Bugün Almanya'da, Fransa'da, Polonya'da bir elektrikli otomobil üreten firma devletten teşvik alıyor. Matrahı aşsa bile çevre katkısı bahanesiyle vergi muafiyeti alıyor. Ama bizde çevreci araç bile cezalandırılıyor. Aracın yaktığı değil, yatırımcının yandığı bir sistem kurmuşuz. Sonra çıkıp yerli ve milli sanayimizi büyütelim diyoruz. Nasıl yani? Fiyatı devlet belirleyecek, vergisi her an değişecek, yatırımcı her sabah başka bir vergi oranıyla uyanacak ama bizim yerli sanayi büyüyecek, öyle mi?
Bu bir girişim ortamı değil, bir cesaret testi. Ve açık konuşalım, bu sistemin içinde güzel ülkemizden ne Tesla doğar, ne B Y D yetişir, ne de Hyundai gibi bir dünya markası çıkar. Çünkü hiçbir vizyon sahibi her gün sopayla yön değiştiren bir sistemin içinde var olmak istemez. Ne mühendis kalır, ne yatırımcı kalır, ne fikir üretici kalır. Sadece tabelalar kalır, içi boş projeler kalır. Geçmişe dönük hayıflanmalar kalır. Daha da can acıtıcı bir noktaya gelelim. Togg şu anda devlet destekli olduğu halde bile bu kadar yüksek fiyata çıkıyorsa ya özel bir yerli marka çıksaydı ne olurdu? Yani Togg'un arkasında devlet var da bu hale geldiyse, destek almayan biri çıkarsa daha ilk ayda iflas eder. Kendi arabasını kendine satamayan bir sistemde kimse ileri teknoloji geliştirmez. Bu artık otomotiv değil, hayal mühendisliği olur. Koskoca sektör vergi matematiğinin oyuncağı olmuş. Rakamlarla oynayarak otomobil politikası yapılmaz. Otomobil dediğiniz şey sadece bir araç değil, istihdamdır, yazılımdır, argedir, ihracattır, vizyondur. Ama bu sistem arabayı değil, halkı sürmeye çalışıyor. Ve daha da vahim şu, vergi sisteminin bu çarpık yapısı sadece üretimi boğmuyor, tüketiciyi de fiyat psikolojisiyle cezalandırıyor. İnsanlar artık araba fiyatlarına bakarken teknolojisine değil, vergi dilimine odaklanıyor. Yani bundan sonra kimse bu arabanın menzili kaç kilometre demeyecek galiba. Herkes matrahı ne diye soracak. Bu bile başlı başına sistemin çöküşüdür. Şimdi durup bir düşünelim. Bu sistem kimin işine yarıyor? Ne üreticinin işine geliyor, ne tüketicinin, ne yatırımcının, ne mühendisin, ne sanayicinin, ne bayinin. Ama kimsenin sormadığı soru şu. Peki kimin işine geliyor? Cevap çok net. Devletin kısa vadeli vergi geliri beklentisi. Yani sanayi mi gelişsin, yazılım mı büyüsün, ihracat mı artsın, vatandaş mı binebilsin? Bunlar bir kenara atılmış, matrahtan alacağımız iki yüz bin lira önemli. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Bir çocuk var, çok zeki, müthiş bir potansiyeli var ama babası her sabah o çocuğun çantasına taş dolduruyor. Sonra da lan oğlum neden sınıf birincisi olamıyorsun diye kızıyor. İşte biz de hem yerli otomobil yapalım diyoruz hem de sırtına matrah taşı koyuyoruz. Sonra da niye satmıyor bu araba diye şaşırmaya başlayacağız. Peki gerçekten şaşıracak mıyız? Hayır. Bu işin böyle olacağı daha Togg yola çıkmadan belliydi. Çünkü bu sistem öyle kurgulanmış ki devlet üretimden değil ithalattan kazanmak istiyor. Yerli araç satılırsa vergi düşük kalır, ithal satılırsa vergi patlar. E peki Togg başarılı olursa ne olacak? Vergi kaybı olacak. İşte bu yüzden bu sistem başarılı olmasın diye ince ince dizayn edilmiş. Yani mesele yerli otomobil yapsak mı değil. Mesele şu. Yerli otomobil satılırsa devlet ne kadar vergi kaybeder?
İşte sistemin özü bu soruda yatıyor. Ve tam da bu yüzden bu sistem Türkiye'de yerli otomobil üretimini değil, ithalata mahkum yaşamayı teşvik ediyor. Bakın, yıllardır otomobil fabrikaları neden Türkiye'de açılıyor sanıyorsunuz? Çünkü burada iş gücü ucuz, üretim avantajlı ama üretilen araba bu ülkedeki vatandaşa değil, yurt dışına satılmak için üretiliyor. Yani biz kendi ülkemizde üretip kendi halkımıza yabancı muamelesi yapıyoruz. İşte asıl trajedi burada başlıyor. Bugün Türkiye'de bir vatandaş kendi ülkesinde üretilen arabaya uzaktan bakıyor. Ama aynı vatandaş Çin'den gelen ithal araca daha kolay ulaşıyor. Çünkü sistem dışarıdan gelene geçiş üstünlüğü tanıyor. İçeridekine ise yolu kapatıyor. Bu bir vergi politikası değil. Bu bir stratejik sabotaj. Sanki amaç üret ama satma, geliştir ama halktan uzak tut. Yani kimin kazandığı değil, kimin kaybettirildiği önemli. Dışarıdan alınan araca sistem alkış tutuyor, içeride yapılanı ise daha satılmadan boğuyor. Bu artık hata değil. Bu artık bilinçli bir yönlendirme. Ve en acısı, kimse bunun adını koymuyor. Ve daha da ötesi, bu vergi sistemi sadece araç fiyatlarını şişirmiyor. Bir milleti kendi üretimine karşı soğutuyor. Yerli ve milli bir projeye olan inancı törpülüyor. Bu sadece bir ekonomik sorun değil, bir inanç erozyonu. Sizce bu sistemde kaç kişi ben de bir elektrikli otomobil markası kurayım diye düşünebilir? Sıfır. Çünkü herkes şunu çok net görüyor. Bu ülkede üretmek sorun değil, satmak imkansız. Bakın, Togg sadece bir otomobil değil, bir sembol. Ama sistem bu sembolü hayata geçirenlere diyor ki sen üret ama sakın satma. Alkış al ama gelir elde etme. Şov yap ama sahneye çıkma. İşte bu yüzden diyorum ki bu düzen değişmedikçe ne Togg büyüyebilir ne başka biri bu bayrağı devralabilir. Bu sistemle ancak vitrine araç koyarız, yollara değil. Ve sonunda herkes aynı cümleyi kurar. Bu işten bir cacık olmaz. Ama biz buna razı olmayacağız. Bugün Togg'un geldiği fiyat noktası sadece bir maliyet meselesi değil. Politik bir tercihin, ekonomik bir yönlendirmenin, hatta vizyonsuz bir düzenin ürünüdür. Ama her karanlık tablonun içinde bir çıkış yolu vardır. Peki ne yapılmalı? Birincisi, vergi sistemi sil baştan ele alınmalı. Yerli üreticinin önünü açmayan bir vergi politikası aslında o üreticiyi doğmadan boğar. Bugün Almanya'da, Fransa'da, Çin'de ne oluyor? Devlet kendi markasını destekliyor, vergisel avantajlar, sübvansiyonlar, alım garantileri. Bizde ise ne yapılıyor? Yerli deyip alkışlanan araba satış noktasında ithal araçtan pahalıya geliyor. Bu sadece vergi değil, düpedüz yönsüzlük. İkincisi, matrah sistemine şeffaflık ve kademeli geçiş şart. Bugün bir liralık matrah artışı bile yüzde yirmi beşten yüzde elli beşe zıplayan bir Ö T V oranı yaratıyor. Bu sistem matematik değil, zulüm.
Avrupa'da bu işler böyle mi? Orada vergi oranı aracın karbon salınımına, enerji verimliliğine, hatta ikinci el değerine göre belirleniyor. Bizde ise o rakama denk geldin mi yandın anlayışı var. Üçüncüsü, devlet artık hem üreticiyi yaşatmalı hem vatandaşı ezmemeli. Ama şu anki düzen adeta şunu söylüyor. Araba satılsın ama sadece maliye kazansın. Üretici elindeki ürünü fiyat yüzünden piyasaya süremiyor. Vatandaşsa fiyat yüzünden vitrine bile yaklaşamıyor. Sonuç ne biliyor musunuz? Üreten de sürünmek zorunda, almak isteyen de. Biri üretip satamıyor, diğeri bakıp binemiyor. Bu düzende kazanan yok. Sadece vergiyle şişirilen bir illüzyon var. Halbuki yerli üretim büyürse istihdam artar, ihracat artar, teknoloji transferi gelişir. Peki biz ne yapıyoruz? Aracı üretip vergiyle cezalandırıyor, sonra satılmadı diye proje sorguluyoruz. Bu tam anlamıyla sistemsel sabote. Ve en önemlisi, bu dönüşümün adı elektrikli otomobil değil, milli teknoloji stratejisi olmalı. Bugün Togg sadece bir araç değil, batarya üretimi, yazılım altyapısı, siber güvenlik, mobilite çözümleri gibi onlarca alanın taşıyıcısı. Ama biz bunu bir otomobil gibi görüp sadece kaç para oldu diye sorarsak çok şeyi ıskalarız. Togg'un bu fiyatlarla satılması sadece cüzdanı değil, vizyonu da yakar. Bu yüzden artık şöyle bir kararlılık şart. Eğer bu ülke gerçekten elektrikli dönüşüm yapmak istiyorsa Togg gibi markaları sadece alkış değil yol açmak zorunda. Yoksa gün gelir alkışladığımız projeyi müzeye kaldırmak zorunda kalırız. Ve son olarak bugün alınmayan her önlem yarın satılamayan her yerli otomobil demektir. Bugün görmezden gelinen her vergi adaletsizliği yarın batırılan bir üretim hayalidir. Ve bugün sessiz kalınan her çelişki yarın tarih kitaplarında fırsat kaçtı cümlesiyle yazılır. İşte bu yüzden bu videoda sadece Togg'un fiyatını değil geleceğimizi konuştuk. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, bu kadar cesur şekilde sistemi eleştirmemiz sizin gözünüzde kıymetliyse kanalımıza abone olun. Çünkü bu sadece bir otomobil meselesi değil, bir ülkenin kendi teknolojisine sahip çıkıp çıkmayacağına dair bir sınav. Ben Hüseyin Kızıloğlu, burası Hızlışarj. Yorumlarda sizi bekliyorum. Yazdığınız yorumların hepsi benim için çok kıymetli. Hepsini tek tek okuyup cevaplamaya çalışıyorum. Hatta çoğu zaman sizin yorumlarınızdan faydalanarak yeni içerik fikirleri üretiyorum. Bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve bu sese destek vermeyi unutmayın. Çünkü bu sadece bir yaygınlaştırma çabası değil, bir farkındalık mücadelesi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, güvenli ve keyifli sürüşle kalın, teknolojiyle kalın arkadaşlar.